Sultan birinci Mustafa, bin beş yüz doksan iki yılında Manisa'da doğdu. Babası Sultan üçüncü Mehmet, annesi Handan Sultan'dır. Güzel yüzlü, iri gözlü ve sinirli bir yapıya sahip olan Sultan Mustafa iki kez tahta çıktı. Ağabeyi Sultan birinci Ahmet'in saltanatı sırasında on dört yıl boyunca sarayda hapis hayatı yaşadı. Bu dönemde şehzadelerin taht kavgalarını önlemek için kafes usulü uygulanıyordu. Sultan birinci Ahmet, kardeşini öldürtmek yerine sarayda tutmayı tercih etti. Sultan birinci Mustafa, Osmanlı Hanedanı'nın en büyük erkek evladı olarak tahta çıkarıldı. Ancak dengesiz hareketleri nedeniyle ulema, asker ve devlet erkanının ortak kararıyla tahttan indirildi. Genç Osman'ın tahttan indirilip öldürülmesinden sonra ikinci kez tahta çıktı. Ancak bir buçuk yıl sonra akli dengesizliği gerekçesiyle tekrar haledildi. Bu dönemde kardeş katli nadiren görüldü ve şehzadeler kafes ardında tahta çıkma günlerini beklemeye başladı. Valide sultanlar ve şehzade anaları arasında rekabetler arttı. Dindar bir kişiliğe sahip olan Sultan birinci Mustafa, sadaka vermeyi severdi. Sarayda ibadet ederek ve dini eserler okuyarak vakit geçirirdi. İkinci kez tahta çıkmaya davet edildiğinde Kur'an-ı Kerim okuduğunu ve padişahlık istemediğini belirtti. Ancak yine de tahta çıkarıldı. on Eylül bin altı yüz yirmi üçte Şeyhülislam fetvasıyla akli dengesizliği gerekçe gösterilerek tahttan indirildi. Topkapı Sarayı'nda yirmi Ocak bin altı yüz otuz dokuzda sinir hastalığı nedeniyle vefat etti. Ölümüne kadar sarayda gözaltında tutuldu.